SpaceX'in tecrübe eksikliği, 1.6 milyar dolar değerinde sözleşme reddedildi. Güvenliği tehlikeye atabilir. Ticari uzay uçuşlarına karşı ifade verdi. Büyük bir başarısızlıkla nasıl başa çıkarsınız?
Keşke burada sahip olduğumuz donanımı gelip görselerdi. Bence fikirlerini değiştirirdi bu. O çocuklar benim kahramanlarım. Başarısız olmanın başarmaktan çok daha fazla yolu var. Bir roket için 1000 yol başarısız olup bir yolu başarılı olabilir. Rokette çok fazla başarısızlıkla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yapmaya çalıştığım şey uzay uçuşunda kayda değer bir fark yaratmak ve uzay uçuşunu neredeyse herkes için erişilebilir hale getirmek. Sabahları kalkmak için sebepleriniz olması gerekir. Bilirsiniz, hayat sadece problem çözmek üzerine olamaz. Yoksa ne anlamı kalır ki? İnsanların ilham verici bulduğu ve hayatı yaşamaya değer kılan şeyleri olmalı. Eğer birileri toplumun geri kalanı için faydalı bir şeyler yapıyorsa bence bu iyi bir şey. Tüm dünyayı değiştiriyor olması şart değil. İnsanlar için değeri yüksek bir şey yapıyorsanız eğer, bence gayet iyi bu. Bir şeylerin iyi olması için dünyayı değiştirmesi gerekmez. Ne kadar iyi yapmak istediğinize bağlı olarak, özellikle de eğer bir şirket kuruyorsanız çok sıkı çalışmanız lazım. Basit bir hesap yaparsak, yani diyelim birisi 50 saat çalışıyor, siz de 100 saat çalışıyorsanız, bir yılda diğer şirketten 2 kat daha fazla iş bitirmiş olursunuz. Ben birazcık ivecenim. CEO kalıbına çok da bağlı kalmak istemiyorum aslında. İnsanoğlu doğal olarak hüsnü kuruntu yapma eğilimindedir. Girişimci kişilerse ideallerine gerçekten inanıp onlara sadık kalmak veya gerçekçi olmayan hayaller peşinde koşmak arasındaki farkı söylemek zordur. Bunu yapmak gerçekten zor. Bu iki şey arasındaki farkı siz ayırt edebilir misiniz? Bence kesinlikle bir başkası için yüksek değere sahip olacağından emin olduğunuz bir şeye odaklanın ve bu değerlendirmeyi yaparken gerçekten titiz olun. Bence kesinlikle son derece azimli olun ve sonra da deli gibi çalışın. Yani haftada 80 ile 100 saat çalışmanız gerekiyor. Bu oldukça meşakkatli ve zor. Ancak bütün bunlar başarı olasılığını arttırıyor. Ben şu sonuca vardım. Dünya hakkında bilgimizi ilerletebilir ve öz bilincimizin kapsamını ve ölçeğini genişleten şeyler yapabilirsek eğer, o zaman kendimize doğru soruları sormakla kalmayıp daha bilgili olabiliriz ve ancak bu şekilde ileri gidebiliriz. Bu gerçek olamaz. Uzay konusu oldukça meşakkatli ve roketler de ne yazık ki başarısız olma eğilimindelerdir. Her ne kadar başarısızlık olasılığını mümkün mertebe azaltmak için gecesini gündüzüne katıp çalışan zeki kişiler olsa da bu ihtimal hala geçerli ve oldukça önemli. İnsanlar bana özellikle roketler neden bu kadar zor diye soruyor hep. Her şeyin ilk seferde çalışması lazım. Yani geri dönemezsiniz. Tamir etme şansınız yok. Yörüngeye girmek için 9 dakikası var. Aksi takdirde her şey biter. Roketi hiçbir zaman gerçekten deneyimleyeceği ortamda tamamen test edemezsiniz.
Boşlukta süper hızlı hareket eden bir şeyi dünya yüzeyinde tam olarak yeniden yaratamazsınız. Bunu sadece uzay boşluğunda yeniden yaratabilirsiniz. Dürüst olmak gerekirse çok meşakkatli ve zor. Ayrıca berbat hissettiriyor. Şirket benim bu başarısızlıklarımdan sıyrılmamı istiyordu. Ben de tam bunu yaptım. Ama dürüst olmak gerekirse çok kötü hissediyorum. Peki süper zor ne anlama geliyor? Kardeşimle ilk şirketimizi kurduğumuzda bir apartman almak yerine ufak bir ofis kiralayıp bir kanepede yatıyorduk. Kilisede duş alırdık. Çok azimliydik. Bir tane bilgisayarımız vardı. Bu yüzden internet sitesi gün boyunca kapalıydı. Gece de kodlamayla uğraşıyordum. Her hafta, haftanın 7 günü. Eğer diğer insanlar haftada 40 saat çalışıyorsa ve siz haftada 100 saat çalışıyorsanız, aynı şeyleri yapıyor olsanız dahi onların bir senede başardığı şeyi siz 4 ay gibi bir sürede başarırsınız. Daha küçük bir çocukken büyüyünce ne olmak istediğimi bilmiyordum. Etrafımdakiler büyüyünce ne olacaksın diye sorarlardı ama ben bir şeyler icat etmenin havalı olabileceğini düşünürdüm. Bunun sebebi de şu. Bir yerlerde Arthur Clarke'ın bir sözünü okumuştum. Şöyle diyordu. Yeterince gelişmiş teknoloji sihirden ayırt edilemez. Bu çok doğru. Diyelim ki 300 yıl öncesine gittiğinizde bugün kanıksadığımız şeyler için kazığa bağlanıp yakılırdınız. Bilirsiniz, uçabilmek, bu çılgınca uzun mesafeleri görebilmek, iletişim kurabilmek, interneti etkin bir şekilde kullanabilmek ve tüm dünyadaki bilgilere dünyanın her neresinde olursanız olun erişim sağlayabilmek, tüm bunlar geçmiş zamanlarda bir sihir niteliğinde olan, sihir olarak kabul edilen şeylerdi. Bence bunun da ötesine geçiyor. Çünkü geçmiş zamanlarda hayal dahi edilemeyecek olup bugün garantiye aldığımız bir sürü şey var. Bunlar sihir dünyasında bile değillerdi. O yüzden bunun da ötesine geçiyor aslında. Bunlardan bazılarını yapabilirsem, teknolojiyi ilerletebilirsem sihir gibi olacağını ve gerçekten havalı olacağını düşündüm. Bir nevi varoluşsal bir kriz içerisindeydim çünkü tüm bunların ne anlama geldiğini, hayatın amacını anlamaya çalışıyordum. Ben şu sonuca vardım. Dünya hakkında bilgimizi ilerletebilir ve öz bilincimizin kapsamını ve ölçeğini genişleten şeyler yapabilirsek eğer, o zaman kendimize doğru soruları sormakla kalmayıp daha bilgili olabiliriz ve ancak bu şekilde ileri gidebiliriz. Herhangi bir şirket için bu insanların harcadıkları çabaların daha iyi bir ürün ya da bir hizmetle sonuçlanıp sonuçlanmadığını düşünmeden edemezsiniz. Eğer sonuç vermiyorsa bu çabaları durdurun. Son olarak sadece trendi takip etmeyin. İlk ilkeler için fizik yaklaşımı açısından düşünmenin iyi olduğunu söylediğimi duymuş olabilirsiniz. Yani analoji yoluyla akıl üretmek yerine bazı şeyleri hayal edebileceğiniz en temel gerçeklere indirgersiniz ve orada akıl yürütürsünüz. Ve bu bir şeyin gerçekten mantıklı olup olmadığını ya da sadece herkesin yaptığı şey olup olmadığını anlamanın iyi bir yoludur.
Bu şekilde düşünmek zordur. Her şeyi bu şekilde düşünemezsiniz. Çok fazla çaba gerektirir. Ama yeni bir şey yapmaya çalışıyorsanız eğer, düşünmek için en iyi yol budur ve bu çerçeve fizikçiler tarafından kuantum mekaniği gibi mantıksız şeyleri anlamak için geliştirilmiştir. Bu yüzden gerçekten güçlü bir yöntemdir. Bence sizi yapmaya teşvik edeceğim son şey, şimdi risk alma zamanıdır. Çocuklarınız yok, herhangi bir kısıtlamanız yok. Büyük ihtimalle çocuklarınız yoktur. Ancak sizler büyüdükçe kısıtlamalarınız da artıyor. Bir yuva kurduğunuzda sadece kendiniz için değil, aileniz için de risk almaya başlıyorsunuz. İşe yaramayacak şeyleri yapmak çok daha zorlaşıyor. Bu yüzden şu an bunu yapmak için doğru bir zaman. Bu kısıtlamalar önünüze çıkmadan önce sizi risk almaya ve cesurca bir şeyler yapmaya teşvik ediyorum. Pişman olmayacaksınız. Teşekkürler.